Kral Charles. Önemli gelişmeler olmakta. Kısa kısa haberlerle geçiştirilmekte. Oysa olan biteni anlatan en net adımlar böylece pas geçilmekte. Açalım biraz, belki daha net anlaşılır. 18 dini mezhepten insanı barındıran Kazakistan küresel çapta dinler arası diyalog için kapılarını açtı. Dünya Liderleri ve Geleneksel Dinler Kongresi'ne ev sahipliği yaptı. 50'den fazla ülke katıldı. Papa da Kazakistan'a böylece ilk kez ayak bastı. Papa ziyaret sırasında bazı Cizvit rahiplerle de bir araya geldi. Papa Franciscus burada Cizvit yayın organı Civiltà Cattolica'ya konuştu. Konuyu Rusya-Ukrayna savaşına getirdi. Devam etmekte olan bir savaş var. Bence bunu iyilerin ve kötülerin yer aldığı bir kovboy filmi gibi düşünmenin bir hata olduğuna inanıyorum. Aynı zamanda bunun Rusya ile Ukrayna arasındaki bir savaş olduğunu düşünmek de bir hatadır o kadar. Hayır, bu bir dünya savaşıdır dedi. Devam. Papa ortadaki tabloyu dünya savaşı olarak tanımlarken akla gelmesi gereken ilk makul soru, peki kimle kim arasındaydı olmalıydı. Papa'nın çıkışından sonra önemli bir gelişme de dün yaşandı. Kral Charles'la ilgili. İngiltere Kralı 3. Charles gelecek ay Mısır'da düzenlenecek COP27 iklim değişikliği zirvesine katılmayacak. Birkaç gündür haber alınamayan İngiltere Başbakanı Liz Truss ortaya çıkıyor ve Kral Charles'a o zirveye gitmeyin diye telkinde bulunuyordu. Oysa kralın prensliğini hatırlayan herkes bu konudaki hassasiyetini hatırlayacaktır. Mesela geçtiğimiz yıl Prens Charles, COP26'nın açılış töreninde acil eylem çağrısı yayınladı. İklim değişikliği zirvesine katılanlara zaman tam anlamıyla tükendi sözleriyle seslendi. İskoçya'nın Glasgow kentinde dünya liderlerinin önünde konuşan Charles, karşılaştığımız tehdidin ölçeği ve kapsamı, mevcut fosil yakıt temelli ekonomimizi gerçekten yenilenebilir ve sürdürülebilir bir ekonomiye radikal bir şekilde dönüştürmeye dayanan küresel sistem düzeyinde bir çözüm gerektiriyor. Ülkelerin bir araya gelerek sanayideki her kesimin gerekli adımları atmasına imkan sağlayacak ortamın yaratılması gerekiyor. Bunun milyarlarca dolar değil, trilyonlar seviyesinde olacağını biliyoruz. Davos'a da katılan ve oradaki ekolle aynı çizgide görünen Charles, 2020'de de doğa, insanlar ve gezegen için Marshall benzeri bir plan çağrısında bulunmuştu. Ancak bunları söyleyen prens kral olunca işler değişiyordu. Önce mürekkep krizi yaşanıyor, eli ayağı birbirine dolaşıyordu. Daha doğrusu dolaştırılıyordu. 2 gün sonra da eline sızıntı yapan dolma kalem tutuşturuluyordu. Ve şimdi Başbakan Truss gelip Mısır'a gitme, COP27'ye katılmayın diye telkinde bulunuyordu. O da çark ediyordu. Geçmişteki çizgisini silip atıyordu. Oysa 2021'in Kasım'ında Prens Charles Kahire'ye gidiyor ve Mısır Devlet Başkanı Sisi ile bir araya gelmekte bir sakınca görmüyordu. Taç giyen baş akıllanıyordu misali Charles geri adım atıyordu. Şimdi konunun merkezine doğru ilerleyelim. Greta Tintin Eleonora Ernman Thunberg. Kimdi bu kız? 2018'de iklim değişikliğiyle savaşılması gerektiğini söyleyen Ve protestoya başlayan İsveçli eylemci. İklim için okul greviyle medyanın dikkatini çekmeye başlayan Thunberg, o zamandan beri iklim aktivistliği yapmaktadır. Greta kısa zamanda medyanın desteğiyle tanındı ve büyük etkiye sahip oldu. Yaklaşık bir yıl sonra Mart 2019'da 112 ülkeden 1,5 milyon genç onun çağrılarına cevap verdi. Protestolara katıldı. COP24 ile birlikte dünya bu genç kızı tanıdı. İklim değişikliği meselesini gündemine aldı ve tarafı oluverdi. Bu eylemlerden sonra ilginç bir hamle geldi. OPEC yani Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü Genel Sekreteri Muhammed Barkindo, Thunberg'i ve diğer gençleri fosil yakıt endüstrisi için en büyük tehdit olarak ilan etti. Thunberg çeşitli ödüller aldı. Mesela Norveç parlamentosundan 3 isim Nobel'e aday gösterdi. Bu sonraki 2 yılda da devam etti. 3 kez Nobel için ismi ortaya atıldı. Time'a kapak oldu. Yılın insanı seçilmesi üzerine ABD Başkanı Trump sosyal medyadan tepki gösterdi. Çok gülünç, Greta öfke kontrolü sorunu üzerinde çalışmalı. Daha sonra bir arkadaşıyla eski moda güzel bir filme gitmeli. Rahatla Greta, rahatla dedi. Trump gidiyor, Biden geliyor, Merkel de Kuzey Akım 2 için Washington'dan anlayış bekliyordu. Projenin içinde yer alan şirketleri kapsayan genel bir yumuşamayı da ele alıyordu. Ancak ABD'nin bu proje itirazı öteden beri bilinmekteydi. Başkanlarla ilgili de değildi. ABD kesinlikle Kuzey Akım boru hatlarına itiraz ediyordu. Bir gerekçe de gerekliydi, o da bulundu. Rusya, Ukrayna'ya daldı. Boru hatlarının vanası Rusya'nın elinde olmasına rağmen Moskova'nın gazı kesip sevkiyatı durdurmasına rağmen garip bir şekilde 4 patlama gerçekleşiyordu. 10 milyar avroluk proje içindeki 350 milyon dolarlık gazla birlikte çöpe gidiyordu. ABD 2. Dünya Savaşı'ndan sonra dolarla kontrolü ele geçirmeyi başardı. Ordu donanması, nükleer güç olması ve kurduğu, yönettiği NATO'yla da bunu başardı. Ancak buna rağmen iklim değişikliğiyle enerjide yeni bir sayfa açmak için çırpınan bir ekol de vardı. Bunun haritası Avrupa'ydı. Ancak ABD'de BlackRock gibi yatırım fonları da bu değişimin arkasındaydı. Belli ki karşı olan da çoktu. Almanya'nın başını çektiği Paris Anlaşması olarak kayıtlara geçen anlaşmanın bir yerde durması gerekiyordu. Görünürde buna sadece Trump itiraz ediyordu. Ancak Biden gelince de işler değişmiyordu. Kuzey akım hatları duruyor, iptal oluyor. Yeşil enerji ve iklim değişikliği için çırpınan Avrupa şimdi oduna, kömüre dönmek zorunda bırakılıyordu. Petrol ve gaz da koruma altına alınıyordu. Trump'ın Paris İklim Değişikliği Anlaşması'ndan çekileceğini açıklaması deprem etkisi yaratıyordu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, İtalya Başbakanı Paolo Gentiloni, Almanya Başbakanı Angela Merkel ortak açıklama yaparak ABD'nin iklim değişikliğine ilişkin evrensel anlaşmadan çekilme kararını esefle karşılıyoruz. Paris Anlaşması iklim değişikliğiyle etkin ve zamanında mücadele etmek ve 2030 sürdürülebilir kalkınma hedeflerini uygulamak için ülkelerimiz arasındaki işbirliğinde temel olmayı sürdürüyor Diyordu. Ancak Rus gazı daha kesilmemişti. Trump'a tepki ABD içinden de geliyordu. Bir önceki başkan Obama da Trump yönetimi geleceği reddeden bir avuç topluluğa katıldı diyerek tepkisini gizlemiyordu. Rusya'nın işgali pek çok konuyu tartışmaya açıyordu. Papa da buna dünya savaşı diyordu. Sanırım bir güç, dolar petrol arasındaki bağın azalmasına itiraz ediyordu. Savaşı destekliyordu. Dünyayı etkilediği için de dünya savaşıydı bu. Putin'in arkasındaki görünmeyen güç Avrupa tabanlı küresel dönüşüme karşı geliyordu.